Gel vatandaş, kavuna gel.
Hadi.
Gel, anam kesti, babam dikti, kaynanam topladı efendim. Gel, çekeyim beni.
<laughs>
Çek beni arkadaşım, çek, kesmece. Bir milyon lira kavunun tanesi efendim. Anam kesti, babam topladı efendim. Buyurun. Kavun, kesmece kavun var efendim. Hoş geldiniz. Buyurun abi. Abi kesmece abi. Ay amına koydum kavunu. Ay anam parmağım içine girdi anasını sikeyim. Vay yavrum benim kesmece. Anam kesti, babam topladı. Gel abi gel.
Kavuna güzel mi Turuk?
Abi şeker kes. Elimi kestim baba, elimi kestim. Evet. Diyarbakır'dan geldi efendim. Şu anda Diyarbakır'dan geldi. Evet, kesmece kavun var efendim. bir milyon lira tanesi dağıtım yapıyoruz efendim. Bak efendim bak bak. bir milyon liraya efendim. bir milyon liraya. Bu ananı sikeyim bir milyon lira. <laughs> Seni toprağa dikenin amına koyayım kavun. <laughs> Gelme vatandaş. Gel, gelme zehirleri anamını görsün. Gelme vatandaş. <laughs> Vatandaş gelme. <laughs>